Asrın felaketinde hem annesini hem de bacağını kaybeden 57 yaşındaki depremzede Emine Kahramanoğulları yaşadığı bütün olumsuzluklara rağmen hayat mücadelesine yeni yuvası olan konteynerında protez bacağıyla devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da yaklaşık 25 bin insan hayatını kaybetmişti. Defne ilçesi Çekmece mahallesinde yaşayan 57 yaşındaki Emine Kahramanoğulları asrın felaketine annesi Vahide Bayrak ile birlikte yakalandı. Enkaz altında annesini kaybeden 57 yaşındaki Kahramanoğulları'nın ayağının üzerine duvar çöktü. Evli ve 3 çocuğu olan Kahramanoğulları'nın sağ bacağı ampute edildi ve protez bacak takıldı. Depremde hem annesini hem de bacağını kaybeden Kahramanoğulları yaşadığı bütün olumsuzluklara rağmen hayata tutunmaya devam ediyor.
6 Şubat'ta depremde annemi kaybettim, ayağımı kaybettim.
Ayağını nasıl kaybetti teyze? Ne oldu peki?
Duvarın altında kaldı.
Hı hı.
Yara oldu. Kesildi ayağım.
Peki nasıl başladı o süreç? Ayağının yara olması nasıl oldu?
Serçe parmağımla başladı. Karaldı, siyahlaştı. Ondan sonra çürüdü, etler çürüdü, koktu.
Hı hı.
Sonra beni gönderdiler hastaneye.
Hı hı.
Gittim, orada ayağımı kestiler.
Morarmayla başladı.
Evet.
Nasıl oldu peki teyze? Ağrıyor muydu?
Ağrıyordu, iltihap kapmıştı.
Hı hı.
Enfeksiyon kapmıştı.
Şimdi nerede yaşıyorsun?
Yaşıyorum, konteynerde kalıyorum.
Konteyner. Kimle kalıyorsun?
Tek başıma.
Peki nasıl? Protez bacağın var.
Ben taktırdım protez bacağımı.
Peki nasıl hayata tutunuyorsun?
Hayatta işte bu ayağın sayesiyle tutuluyorum. Yani kalkıyorum. Bulaşığımı yıkıyorum, yemeğimi yapıyorum.
Kimseye muhtaç değilsin.
Değilim çok şükür.
Peki neler söyleyeceksin? İnsanlara neler söyleyeceksin?
Yaşamaya çalışsınlar, benim gibi olanlar çok şey yapmasınlar. Yani kafaya takmasınlar. Çok şükür Allah'tan geldi, kuldan gelmedi.
Teşekkür ederim.
Ya Allah.